Senin de babanın doğum günüydü bugün. Gidemedim benim yüzümden.
Sen iyice takıldın mı benim yüzümden meselesine ha? Ne alakası var? Ben belki hastane seviyorum.
İlk devamsızlığın mı? Aslında bütün suç bu değil biliyor musun? Narsist baba, bipolar anne kombinasyonu bu hale getirdi çocuğu.
Sen nasıl sağ çıktın?
Ben.
Evet.
Ben sağ çıkmış gibi mi duruyorum?
Kardeşinin yanında da yatıyor olabilirdin.
Doğru. Ben bir belgeselci gibi yaklaştım sanırım. Mutsuz aile belgeselcisi. Böyle nesli tükenmekte olan canlı türlerini izler gibi izliyordum evdekileri. Eğer doğru bir mesafeden izleyebilirsen bu arada sağ çıkabiliyorsun. <laughs> Ama izleyemezsen.
Ailen bir güzel içinden geçiyor senin.
Doğrudur.
Sofranın bir düzeni nizamı vardı bizim vaktimizde. Şu hala bak. Kabahat benim oğlumda. Salak oğlumda. Kıllı kışlının tekini getirirsen olacağı bu.
Kıllı kışlı ne?
Aha da bu.
Pastaya geçelim mi?
Ne kadınlığı becerdi ne analığı. Cihan'a sorun hele. Kim analık etmiş ona? Anası mı ben mi? Sen ağladığında bu da ciyak ciyak ağlıyordu. Ne edeceğim diye. Bakmayın böyle palaslandığına.
Pastayı alalım.
Sütü bile gelmedi çürüğün sütü. Allem etti, kallem etti. Doğurdu da doğurdu. Bakabiliyormuş gibi. Aslan doğduğunda aslan gelsin dedi. Kabara kabara geziyordu. Aslan benim diye. Ne oldu? Aha da bak köşe bucak kaçıyor oğlan kendisinden. Yüzüğünü gördüğünde bembeyaz kesiliyor çocuk. Sevgisiyle nefret ettirdi kendinden. Babası geldiğinde
Babası gelmeyecek anne. Babası gelmeyecek çünkü babası öldü. Oğlun öldü anne.
Hem de nasıl öldü biliyor musun? İntihar etti Yusuf Soykan. Pompalı tüfeğiyle kafasına sıktı. Deli balım bunu çok iyi bilir. Hatta en iyi o bilir. Anlatsın sana oğlunun düştüğü kör kuyuyu. Bize anlatmadı. Bize anlatsaydı belki bugün oğlun yaşıyor olabilirdi. Madem utanmadan hala bu sofraya oturabiliyor, o zaman babasının yanında kafasına nasıl sıktığını anlatsın.
Yusuf gelince uğrasın oğlum.
Çocuklar hadi bakalım yatma vakti. Afiyet olsun.
İyi geceler.
Sağ ol.
Niye izliyorsun?
Rahatlatıyor. Aslan. Teşekkür ederim.